Kavgası bu? Ne işbirliği vardı, şimdi ne bozuldu, bu neyin hesaplaşması tarzında. Ee, ve bu konuda yaptığımız yayınlar da, ki çok fazla medya yapamıyor bu yayınları. Ee, bu kanal gibi özgür birkaç kanal yapabiliyor. Büyük ilgi görüyor Sayın Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla bu süreçte İçişleri Bakanı'nın e, bu süreçle ilgili yanıtlaması gereken soruları bir kenara bırakıp açıklamasında muhalefeti hedef aldığını gördük. Hı hı. Tabii ya e, siz bunları konuşuyorsunuz çünkü Kılıçdaroğlu gibi abiniz var, Akşener gibi ablanız var, Davutoğlu gibi hocanız var, bir gün Cumhuriyet Sözcü gibi yayın organlarınız var diyerek bir anda e, muhalefete yönelik bir saldırıya dönüştürdü, eleştiriye dönüştürdü.
Niçin?
Nasıl e, nasıl değerlendirdiniz bu yaklaşımı?
Niçin? Aklı başında olan insan şu soru sorar. Niçin? Sen İç, İç, İçişleri Bakanı değil misin? Bakansın. Bu sorulara asıl senin muhatap olman gerekir mi? Muhatap olman gerekir. Vatandaşın dikkatini başka bir yere çekmek, muhalefeti suçlamak her zaman olduğu gibi. Öyle bir algı yaratabilir miyiz? Yine e, muhalefeti suçlayabilir miyiz? Kılıçdaroğlu bütün bunların sorumlusu olabilir mi? Kılıçdaroğlu sanki devleti yönetiyor, beyefendiler de muhalefetteler. Ya, akıl alacak şey değil. Bakın, bütün bu tartışmaların dışında size bir şeyler anlatacağım. Benim bildiğim, sizin bildiğiniz bir şeyleri alt alta sıralayayım. Türkiye neden bu hale geldi hep beraber oturup bir düşünelim. Bizi dinleyen vatandaşlar da düşünsünler. Az önce söyledim. Bir devlet rüşvet alan kişiyi büyükelçi atarsa mafya ne yapar? Bu soruyu herkes düşünsün. İki, Man Adası'nda, yani vergi cennetlerinde paralarınız var. Ve bu Erdoğan ailesinin paraları. O paralar Türkiye'ye geldi. Değil mi? Bir kuruş vergi ödemediler. Bir kuruş. Ama esnaf ödüyor. Çiftçi ödüyor. Emekli ödüyor. Asgari ücretli ödüyor. Peki bir devleti yöneten aile, aile şirketi diyor. Bir devleti yöneten aile vergi cennetlerinde para tutar ve o parayı Türkiye'ye transfer ederse vergi ödememek için mafya ne, ne yapar? Bunu da vatandaşların hafızaların bir yerinde tutsunlar. Devleti soyan bir ticaret bakanı. Üstelik bakan olmadan önce devlet başkanının, devletin başında olan kişinin eşinin adının kullanıldığını da resmi belgelere aktarılan bir ortamda siz bu kişiyi getiriyorsunuz, bakan yapıyorsunuz. Ve bakan açıkça devleti soyuyor. Mafya ne yapar? Yine devam ediyorum. Bir kişiyi düşünün. Devletin en tepesinde ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor. Temsil ettiği makamda oturan kişi mal varlığı dolayısıyla tehdit ediliyor.
Mal varlığını araştırırız diyorlar. Bak kızdırmayın bizi. Mal varlığımı araştırmayın diyemiyor. Araştırmazsanız namertsiniz diyemiyor. Tehdide boyun eğiyor. Peki mafya ne yapacak o zaman? Yine Hazine ve Maliye Bakanı yüz yirmi sekiz milyar doları yok eden adam. Görevinden ayrılırken bir tweet atıyor. At izi it izine karıştı diye. At izinin it izine karıştığı bir ülkede mafya ne yapar? Bunu da vatandaşlarımız hafızaların bir yerinde tutsunlar. Ne demek at izi it izine karıştı? Yani devlet devlet olmaktan çıktı, hükümet hükümet olmaktan çıktı. Türkçe tercümesi budur.
Yani e, şeyde ülkede bazı boşluklar, hukuki boşluklar, etik boşluklar oluştuğu zaman zaten mafyanın e, ortaya çıkması kaçınılmazdır mı diyorsunuz?
Evet, ben de onu anlatıyorum. Bakın bütün bunlar aslında mafyanın da at koşturabileceği bir ülke yaratıyorsunuz siz. Mafya lideri ne diyecek? Kardeşim rüşvet alanı büyükelçi yaptı. Ne olmuş yani, ben de kokain satıyorum. O da yasak, bu da yasak. Ama sen kanunu da tanımıyorsun, ben de bunu tanımıyorum diyor. İkimiz de geçinip gidiyoruz diyor. Devlet anlayışına bakın. Hükümet anlayışına bakın. Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Böyle bir anlayışla bir devlet yönetilebilir mi? Olmaz. Efendim ben Man Adası'na, vergi cennetine parayı gönderiyorum. Oradan parayı getiriyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergi vermemek için. O da diyor ki e ben de kokain satıyorum zaten kayıt dışı para, ben de vergi vermiyorum. İkimizin yaptığı iş arasında ne fark var diyor.
Efendim siz de hala Man Adası diyorsunuz, sürekli dava açıyor size.
Yok efendim, açık ve net. <laughs> Bakın bütün belgeler doğru. Altıncı bütün belgeler doğru. Ben Vakıflar Bankası'nın fişlerini koydum ortaya. Dekontlarını koydum ortaya.
Ama size dava açtı değil mi iki kez?
Vakıf açar efendim, açsın, istediği kadar açsın. Ama doğruları söylemezseniz, doğruları anlatmazsanız olmaz. Eğer tehdide boyun eğerseniz, mal varlığı karşısında tehdide boyun eğdi. Ama ben boyun eğmiyorum. Doğruları söylüyorum ben. Belgesi var, dokümanı var, her şeyi var. Yine Türkiye uyuşturucu madde kaçakçılığı ve insan kaçakçılığı merkezine adeta dönüştü. Bakın değerli arkadaşlar. Kolombiya'da bir gemi beş ton kokain. Kolombiya'da bir gemi beş ton kokain yakalanıyor. Güzel. Nereye gidecek? Türkiye'ye. E, Türkiye'ye giden bu beş ton kokainin konuşmentosu var mıdır? E vardır. Nereye gideceği belli midir? Bellidir. Hangi adrese gideceği belli midir? Bellidir. Nerede peki bu bilgiler?
Nerede bu bilgiler? Siz biliyor musunuz?
Açıklamasını beklemiyorsunuz herhalde. Yani
Açıklayamazlar efendim.
Kokainin belgesi mi olur efendim?
Açıklayamazlar. Yine Mersin Limanı'nda altı yüz on beş kilogram kokain yakalandı. Bu söylediğim rakamlar milyar dolarlar. Bakın Türk lira söylemiyorum. Değeri milyar dolar. yüz yirmi sekiz milyar dolardan daha fazla bu beş ton kokainin. altı yüz on beş kilogram kokain Mersin Limanı'nda yakalandı. Kime gidiyordu bu? Alıcısı kimdi? Bilen var mı? Yok.
Ortada.
Mafyaya kızıyorlar. Ya sen İçişleri Bakanısın. Bakın şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu gücün arkasında siyasi otorite olmazsa polis bunları anında yakalar.
çok iddialı bir şey söylüyorsunuz.
Emniyette, bakın
Evet, çok ciddi bir
Ben de onu
emniyette,
suçlama.
soracaktım.
Evet.
emniyette bu ülkesini seven, gerçekten Türkiye'yi seven, haksızlıklara itiraz eden çok güçlü kadrolar var. Namuslu kadrolar var. Nefes aldırmazlar. Kokain ticaretine de, haksızlığa da, yolsuzluğa da nefes aldırmazlar. Ama arkasında siyasi güç olunca o kişinin arkasında bir şey yapamıyorlar. Dilovası'nda yakalandı gene kokain. Ne oldu? Kime gidiyordu bunlar? Gramı kaç lira bilmiyorum bu kokainin gramı. Şimdi biz neyle öğrendik biz bunu? AK Parti Genel Merkezi'nde çalışan bir gencin lüks bir arabada kokain kullanırken onun üzerinden.
Pudra şekeri.
O çocuğun hiçbir günahı yok aslında. O çocuğu o hale kim getirdi? O hale kim getirdi o çocuğu? Çünkü o çocuk şunu görüyor. Yukarıdakini görüyor. Malı götürüyor. E ben de götüreceğim diyor. Balık baştan kokar mı? Balık baştan kokar. Efendim şey açıklama yapmış İçişleri Bakanı. Efendim ispat edemezlerse bilmem ne kendimi yakarım mı diyor, asarım mı diyor. Böyle bir şey vardı.
İ, evet, idam asarım benzeri bir şey.
Evet, böyle bir şey. İyi de kim ispat edecek? Savcı, hangi savcı soruşturma başlattı? Soruşturma başlatabilecek cesareti olan bir savcı çıktı mı? E yok. E peki kim? Ben mi gidip araştıracağım? Veya siz mi gidip araştıracaksınız? Veya bir başkası mı gidip devletin getirin bakayım şu, şu bilgilerin tamamını dediği zaman onlar o bilgileri getirip önüne koyacaklar mı? Kimin önüne konur bunlar? Polisin ve savcının önüne konur. Peki savcıya böyle şunları araştır diye bir talimat veren var mı? Talimat veren yok. Peki gönüllü olarak ya Türkiye soyuldu açıkça, perişan edildi Türkiye. Ben bu konunu, ben savcıysam, adım da Cumhuriyet Savcısı ise ve ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcısıysam bu konuyu araştıracağım deyip ortaya çıkan bir savcı var mı?
Suçlananlar aklanmak için isteyebilir.
Yok.
Biz şimdi kime kızıyoruz? Mafyaya kızıyoruz. Ya mafyanın büyüyeceği, yeşilleneceği bir ortamı siyasi iktidar zaten yaratmış. Kol kola geziyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar. Bir mafya liderinin bir İçişleri Bakanı'yla yan yana fotoğraf çekmesi veya bir siyasetçiyle yan yana fotoğraf çekmesi ne demektir? Polise bak bana dokunma kardeşim. Bana dokunma. Bu anlama gelir. Sizin ne işiniz var onlarla? Düne kadar el bebek gül bebekti değil mi? Mitingler düzenlenmedi mi? Mitingler düzenlendi. Ya siz dünyanın hangi ülkesinde mafya liderine devlet koruma verir ya? Polisi veriyorsunuz. Sen bunu koru. Niye? Her türlü mafyatik işlerde ne yaparsa serbest. Senin en büyük güvencen de bak yanına polis verdim, o da seni koruyacak. Ya akıl alacak şey değil ya. Akıl alacak şey değil. Ne diyorum? Vallahi de billahi de bunlar devleti yönetmiyorlar, yönetemiyorlar. Yönetemezler. Ya devlet soyuluyor. Kaçakçılar bir tarafta, kokainciler bir tarafta, insan kaçakçıları bir tarafta. Ya şu Van Gölü'nde ölen insanlar ya.